Başlayacak mı? Ha, başladı. Hepinize merhaba akşam. Bugün sizlerle beraber akşam ne yapacağız? Akşam ne mi yapacağız? Akşam bugün nasıl giriş ya? Neyse. Bugün Specimen Zero oynayacağız. Ama Türkçe yok. Ağzına sıçayım. Back. Multiplayer falan da oynanılıyormuş da. Ya oğlum. Reklam çıkacak, o yüzden kapatacağım. Evet. New game diyeceğiz. Bir tane korku oyunu istemişti bir takipçi, bir şey yer. Forest var ama Forest ben niye açamıyorum hacı? Buying this map you will have access to play it in solo mode. Ne diyor anacı ya? <coughs> Laboratuvar 82'de oynayalım mı? Bu ne oğlum? Bu daha az korkunç geliyor ama bunu oynayacağız. Tombik ayak. Ya tabii ki de Nightmare oynayacağız. Ya. Ne diyor bak pratikte? Enemies can't ne it nedir diyor yani. Nedir oğlum? The neck nor kill you. Yani diyor ki senin ben demiyor tabii ki de. Galiba neydi lan? Heh. Ghost seni öldüremiyormuş. Galiba, bilmiyorum. Slow falan filan ya hacı. Anlamıyorsun beni. Ben zor adamım. 2 saniye sonra aa diye bağıracağım ama olsun. Tipes. Ya oğlum niye Türkçe yok ya? Find a flashlight. Most of the building has no light. Şarjım bitiyor. Hide in places. Ya üf, bana ne ya? Hadi başla. Başla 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 başla. Kardeşim bak biz Ace bile tekte en zor modda bitirdik, böyle çifte bela falan, iki kişi falan saldırmaya çalıştılar. Ya kardeşim bizi sökmez ya. Bak ilkten bir şey bulduk mesela hacı. Ya ben neyim ya? Az önce burası açılıyordu. Oh oh oh. Bak tuvaletimizi yapalım. Evet, tuvaletimi yapıyorum şu anda. Oh, rahatladım. Elimi yıkayayım. Elimi yıkadım. Kapattım. Kapat. Tamam. Şimdi bunu alabiliyoruz mu? Yok. Çömelebiliyoruz. Aha. Yanlış yere yapmışım tuvaletimi kardeşim.
Tamam. Birazcık bağırsaklarımı da çıkardım ama olsun. Şimdi ne yapacağız? Aa, buralar açılıyor lan. Ya ben ilk defa oynuyorum bu oyunu ya. Oha. Lan ne oluyor? Aa, niye alamıyorum? Hiçbir şey alamıyor ya. İki tane şey aldık ama. Uy yeah. Saklanma var. Flashlight. Açılmıyor. <gasps> Üstüm açıldı. Oğlum Nightmare falan filan yaptık. Hava atacağız dedik ama ben korkuyorum ya. Vay canına, korku oyunu oynuyorsun. <gasps> Ses çıkardık. Geliyor mu? Bu ne? Lan dur. Bu ne? Görevim ne benim şu anda? Ne yapmam lazım hacı? Görevim ne ya? Korkan çocuğu olmaz lan. Hıy. Kapının açılmasından bile korkuyorsun salak. Hah. Haydi buraya. Açılıyor. Saklandım. Saklandım. Saklanamadım. Hacı korkunç oyun. Kilitli. Hacı bak, ben buradan nasıl kaçacağım? Hiçbir şey demiyor. He, demiyor. Ha, aynen demiyor kanka. 2 saat İngilizce şeyler. Oyun ambiyansı çok korkunç. Settings. Grafiklerden şey kalite. Kaliteyi low yapalım. Daha iyi performans alalım. Frame rate ne ya? Bunu da low'a düşürür. Tamam. Aa, ananı. Oyun dondu. Lan ne oldu? Ya reklam. Ya oğlum. Reklamı geçtim, beni buraya attı ya. Ayıp değil mi? Hiçbir şey açık değil ya. Ya bana bunu yazan arkadaşım. Bu oyun nasıl oynanıyor? Hacı. Ben ne bok yiyeceğim ben burada? Aa, anahtar mı istiyor? Buldum. Anahtarı ben bulmuş muydum? Bu ne? Anahtarı bulmuş muyduk? Bu mu? Aa, buymuş. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aha. Kafasını atabil. Şundan korktum ya. Nerede bu şey hacı? Nightmare Mare yaptık. Hiçbir şey yok. Abi ben oraya gitmem. Ben o odaya gitmem. Ben çöktüm. Ben o odaya gitmem. Bu ne? Key card'a ihtiyacım var diyor galiba. Bir şeyler diyor ama. Bundan sonra Stumble Guys oynayacağız. Gay oynayacağız. Gay. Lan oğlum bizim flashlight'ımız vardı. Flashlight. Ver hacı flashlight ha. Heh. Bunun da bataryası var ya. Heh ya, gözümüz gönlümüz açılsın hacı. Değil mi? Kapat şunu. Şurada bir şey var mıymış? Mış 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 yokmuş mış mış. Şurada. Acaba şey bunu kafasına attıktan sonra hayır. Bak ilk önce kör edeceğiz fenerle, sonra kafasına atacağız, sonra bayıltacağız. Sonra pratik moda çevireceğiz. Ya abi ben zekiyim ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Oh hacı bu ne? Okuldaki tuvalete benziyor bizim ya. Bok götürüyor etrafı. Hiçbir şey yok lan. Hep oturmalı var ya. Şey olsaydı, delikli olsaydı oturacaktım. Tuvaletimi yapacaktım. Oğlum bak bir anda benim üstüme zıplarsan delerim seni. Ha! Üstüme sıçtım. Şerefsiz. Ha mesela biz ne yapacağız ya? Ne yapacağım ben? Ha, ES'te lan. ES'te söylüyordu. 30 tane çanta bulmamız lazım. Bunu da ne yapacağız ya? Nasıl kaçacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hiç bilmiyorum ben ya. Bu, kesin bu kapının arkasında. Açma salak. 9 dakika çöp çöp. 9 dakika çöp. Bir şey de bulunmuyor ki ya. Şuraya bak. Ben bunu bir kere arkadaşlarımla oynadım galiba. <laughs> Amacımız yoktu resmen. Biz bu iğneyi alıyoruz da 3 kere 3 kere falan ben iğne yaptım.
İnşallah bir şey olmaz ama. Aa, bu ne? Lan oğlum, o nereden geldi? Yemin ederim. Altıma ettim bak. Pıtık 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 sesler gelmeye başladı. Ben tenekeden çıkıyor sandım o ses. Kapat kapat. Oğlum. ES'ten bin kat daha korkunç. Nightmare yaptığımız için olabilir mi acaba? Bir de bu hızlı değildi. Pıtık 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 yürüyordu bu. NCP mi acaba? Bak gördün. Gördün bak. Bir şey geçti oradan. Ben çıkmam. 10 dakikalık video olmaz. Ne yapacağım? Ağlıyorum. <laughs> Bıraksana beni. <laughs> Tamam, ağlamamız geçti. Şimdi burada ben çıkmam. Bana ne abi? Takipçim galiba CIA ajanı. Beni öldürtmeye çalışıyor kalpten. Ayıp değil mi acı? Ben korku oyunu korkarız. Granny'de mi oynasam ya? Sonra kork salak. Menüye gidelim. Bu sefer ne yapalım? Bu sefer de diğerini oynayalım. Bu sefer easy yapalım. Easy. Burada hızlı falan diyor mu? Yo. O hızlı değildi. Oğlum keşke pratik modda birazcık pratik yapsaydım. İndirmeden. O zaman da gerçek tepkilerim olmazdı. Of. Ne oynayalım? Easy oynayalım. Easy easy. Ya oğlum bağırıyorlar, bağırıyorlar, bağırmayın, bağırmayın salaklar. Mahallede top oynayan küçük şerefsizler var. Mallar. Bağırıyor salak. Ne bağırıyorsun ya? Ne alaka yani? Niye bağırıyorsun? Mesela burada değil bak, gelişme var burada o zaman. Evet. Şimdi easy olduğu için çok korkmamıza gerek yok.
Değil mi? Ben niye çok korktum biliyor musun? Bak buradaydım. Oğlum ben kapıları açtığını bilmiyordum ya. Ne alabiliyoruz mu? Yok. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir mi? Tekbir. Allahu Ekber. Gel. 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 Kapat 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 kapat. Onu gözetleyeceğiz. Belgeleyeceğiz. Hadi ya, ses yaptım. Baya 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 yavaş. Arkamdan gelmesin he. Silerim oyunu. Hadi geliyorsan gel lan. Hadi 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 hadi. İyi bilgisayarım olsaydı Valorant videoları da gelecekti ya. <laughs> İyi bilgisayarım yok zaten, 60 FPS alıyor. Daha geçiyorlar bende. Ama 40 vuruyorum. Diye şaka yaparım. Benim bilgisayarım bozuk. Eskiden oynuyordum ha. Ne alaka şimdi Valorant'la? Sen nesin lan? Aha gördük lan. Gördük lan. Bak oraya gitti. Şu anda onu belgeliyorum. Şuraya gitti. Açılma. Gitti. Salak. Yavaş ama Nightmare da aynı şeydi. Ben hala korkuyorum. Hileli falan mı yükleseydik ya? Hileli yükleseydik de hiçbir anlamı kalmaz ki. Ben oradan bunu inceleyeceğim. Bak arkamdan falan bir kapı yoktur değil mi? Değil mi? Şu kapıdan Aha. Vallahi buradan arkadan gelebilir. Bir şeyi yedik. Nane yedik. Nane yedik. Oğlum açılma lan. Ya oğlum korkunç oyun ya. Siz böyle ses çıkartabiliyor musunuz? Hadi ya. Gel ya sen gel. Döverim senin gibi öcü diye. Gel lan buraya. Ay korktum. Gelme gelme gelme. Gelme tamam, şaka şaka yaptım ben. Niye geliyorsun ki kardeşim ya? Oğlum. Ben de gaza geldik. <gasps> Geldi. Gene altıma ettim. Ya çıkalım. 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 Ay senin. Evet, hiçbir şey yapamadım. <laughs> Korkudan hiçbir şey yapamadım. Altımızı ettik. İki kere. Ben dedim arkamdan gelecek dedim. Geldi şerefsiz. Geldi. Geldi. Döverim senin öcü diye dedim. Gel dedim artık. Geldi. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence beğenmediniz ama poh gibi oldu çünkü video. 17 dakika çöp. 17 dakika boyunca hiçbir şey yapmadım. Zaman kaybıydı. Ve şarjım 3. Evet arkadaşlar, bu sarıyor ama size sarmıyor olabilir ama beni sardı. Bir de yapacaklarım belli olsa var ya, yaparım bir şeyler. He, yaparsın, altına etmekten oyun oynamadım ki. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Stumble